Herkese merhaba. Konya'dan, Mevlana diyarından herkese kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Nasılsınız inşallah? İyisinizdir hepiniz. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet, bugünkü videomun konusunu sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Dün temizleyecektim ama videom yetişmedi. Şu batarya temizliği ve bakın şu tezgah arkası, yani tezgah üstü mü diyeyim, arkası mı diyeyim, artık siz nasıl tabir ederseniz oranın temizliği. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi yağlanmalar, kirlenmeler mevcut. Şöyle geleyim. Bakın buralarda da aynı şekilde kirler mevcut arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada da kirler var ama şu an yemek pişiyor. Oraya girişemem şu an ama sadece size göstermek için şu kısımları temizleyeceğim. <clears throat> Bakın buralarda da zaten oldukça kirler var görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi dün karışımımı hazırlamıştım. Daha doğrusu bir önceki videomda diyeyim. Karışımımı hazırlamıştım arkadaşlar. Ne vardı içerisinde? Bir paket kabartma tozu vardı. Bir çay bardağı parlatıcı ve yarım çay bardağı da mavi güç vardı arkadaşlar. Bu üçünü karıştırdım ve gerçekten mükemmel bir sonuç elde ettim. Hatta şu lavaboyu da parlatmıştım bu üçü sayesinde. Hemen şöyle malzemelerimi, şunu da zaten size göstermek için şey yaptım. Bakın bunun içerisinde zaten şey var. Kabartma tozu var. Hemen onu atayım. Ben de karbonat bittiği için kabartma tozu kullandım arkadaşlar. Eğer karbonatınız varsa karbonat kullanabilirsiniz. Daha da güzel sonuç elde edeceğinizden eminim. Hemen şöyle uygulamaya geçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, mutfak bezimi alıyorum, bulaşık bezimi. Karışımı üzerine döküyorum. Daha sonra şu tezgahın üstündeki şu fayans var ya, bakın. Gördünüz mü? Yani hiç uğraşmayacaksınız bile. Gayet güzel bir şekilde çıkarıyor. Hatta nerede benim fırçam? Bakın şu fırçayı şuradan dökmüştüm galiba. Hemen şuradakini de alayım. Bakın şu benim silikon olan yer. Hemen orayı da ayarladım. Bakın buradaki o derzler, silikonlar, onlar bile gerçekten çok güzel temizleniyor. Hemen şöyle biraz daha döküyorum ve diğer fayanslarıma doğru geçiyorum.
Evet, bakın ay sildim. Yağ gelmiş oralara falan hep. Evet, şimdi bakın bu şekilde siliyorum. Zaten duru, hani köpürmezdi. Hani köpürebilir belki ama çok fazla bir aman aman diyecek kadar bir köpürme beklemeyin arkadaşlar. Şimdi hemen durulama işlemine geçiyorum. Evet. Duruladık ve artık kurulayalım ki fayansımızda iz kalmasın. Sizlere de sonucu göstereceğim. Evet. Şimdi bakın şöyle yandan nasıl parıl parıl parladığını görün istiyorum arkadaşlar. Bir de şöyle bakın. Gerçekten bakın parladı. Şimdi aynı karışım ile gelelim şu bataryayı temizlemeye. Bunun kaderinden bugün hep erteleniyor. Aynı şekilde şöyle bezime döküyorum ve ovalıyorum. Evet. Bu da tamamdır. Hatta dur. Önce bir durulayım da. Evet. Şöyle bakın nasıl parladığını sizlere bir göstereyim önce. Şöyle kalan suları bir alayım şuradan. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz nasıl parladı? Vallahi pırıl pırıl oldu, gördünüz mü?
Şu bezimi de bir yıkayayım. Sunucu, bakın zaten şu fayansları söylememe bile gerek yok. Gerçekten pırıl pırıl, tertemiz, mis gibi oldu. Şöyle bakın, sağlı sollu da göstereyim. Gördünüz mü? O kireç lekesi, şey lekesi tamamen gitti. Şu fırça ile bakın. Şöyle. Ay ay ay. Neyse şuradan alırım. Bakın az bir şey fırçaya dökün. Eğer ki şu kısımlarda çok fazla bakın kireçlenmeleri varsa bu fırça yardımı ile bu şekilde buradaki kireçlenmeleri alabilirsiniz. Yani temizleyebilirsiniz. Zaten bu karışımla da yapın. Bu karışımla bile o kireçler emin olun gidecektir arkadaşlar. Bunun da püf noktasını size buradan vermiş olayım. Yani bu dip köşe bezin süngerin girmediği yerleri bu şekilde temizleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, artık ben de yavaş yavaş videomu sonlandırıyorum. Buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.